Eğer bunlar gülleriyle, çiçekleriyle, çemenleriyle bu insanlar Huda bağının bahçesinin gülleri, çiçekleri, çemenleri ise şayet bunlar soldurulmamalı. Bunların solmaması da esas yüzlerinin daima o ezel ve ebed güneşine müteveccih olmalarına bağlıdır. Bazı çiçekler vardır. Güneşin doğuşundan batışına kadar hep güneşi süzerler. Güneş batınca da onlar pörsür, bozulurlar. Ve işte insan bu mahiyette yaratılmış bir gül gibidir. Nazarı Allah'tan kesildiği zaman kalbi ve ruhi hayatı itibariyle söner, pörsür. Hayvani yaşayışa ve cismani yaşayışa düşer. Oysa ki bize gösterilen ufukta şöyle denir. Hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak, kalp ve ruhun dereceyi hayatına yüksel. Allah sana kalp ve ruh vermişse sen o seviyede hayatını sürdürme mecburiyetindesin. Neden Allah Celle Celaluhu sizi birer ayna olarak seçmiş, bu önemli misyonu size gördürmek istiyordur? Allah Celle Celaluhu suretlere, şekillere bakmaz. Siretlere bakar, kalbe bakar, hayata bakar. Bir hadis-i şerifin mealidir bu. İnna Allaha la yanzuru ila suverikum ve la ila ecsamikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum der. Bir rivayette amalikum yoktur. Bir rivayette var. Allah sizin suretlerinize, cesetlerinize, millet olarak kim olduğunuza, nerede neşet ettiğinize, şehirde mi, köyde mi, kasabada mı, dünyaya geldiğinize, büyüdüğünüze bakmaz. Allah sizin iç aleminize, davranışlarınıza, kalbi temayüllerinize ve daha doğrusu İslamca sıfatlarınıza bakar. Mümin olabilirsiniz. Fakat sizler çepeçevre kafir sıfatlarıyla muhat iseniz, Allah'ın sizin hakkınızda vereceği hüküm kafirlere göre olacaktır. Bir kafire nasıl hüküm veriyorsa öyle olacaktır. Nedir mümin sıfatı? Mümin sıfatı sistemdir. Sisteme uyanmaktır. Mümin sıfatı tefekkürdür. Mümin sıfatı şuurlu olmaktır. Mümin sıfatı her meseleyi vicdanın kadişinası içinde ele almaktır. Mümin sıfatı mesai çok iyi tanzim etmektir. Mümin sıfatı cemaat olarak aramızda amali çok iyi taksim etmektir. Mümin sıfatı birbirimize destek olmak, taavün düsturunu teshil etmektir. Mümin sıfatı kahvelerde tembel tembel oturmamaktır. Mümin sıfatı zamanı çay içerek eritmemektir. Zamanı bir sofranın başında eritmemektir. Bunların hepsi kafir sıfatlarıdır.
Zamanı eritme kafir sıfatıdır. Metot bilmeme kafir sıfatıdır. Kahvede tembel tembel oturma kafir sıfatıdır. İşi taksim etmeme kafir sıfatıdır. Tanzim etmeme kafir sıfatıdır. Amali taksim etmeme kafir sıfatıdır. Düşünmeme kafir sıfatıdır. Ve Allah eğer insanlara sıfatlarına göre hükmediyorsa, mescitte bile olsa, Kabe'de bile olsa hakkımızda vereceği hüküm, kafirler hakkında verdiği aynı hüküm olacaktır. Eğer Allah'ın hükümlerine bizim sıfatlarımız badi ise şayet, bir kısım kafirler mümin sıfatı taşıyorlarsa, onlar da bizim hakkımızda verilecek sıfatlara mazhar olacaklardır. Mesela kafir metottan anlıyorsa, mesela kafir amali çok iyi taksim edebiliyorsa, mesela kafir miskin miskin kahvede oturmuyorsa, mesela kafir yemeye ve içmeye ayırdığı zaman gayet dar ise, mesela kafir boş lakırdı etmiyorsa, mesela kafir konuşurken ahbaplık yaparken bile davası düşüncesi adına ahbaplığıyla bir yere varmayı düşünüyorsa, eğlenme ise şayet bunu haftanın en dar gününe, bir gününe, o bir gün içinde de en dar bir zaman dilimine sıkıştırıp geçiştiriyorsa, bu da bir kısım mümin sıfatlarıyla muttasıf demektir. Allah müminler için vereceği hükmü öyle kafirler için verir. Arz edebiliyor muyum? Onun için Allah Celle Celaluhu bazı şeylere mazhar etmiştir ama dayandığımız şeylerin gücünü, kuvvetini bilme mecburiyetindeyiz. Bir dönemde bu cemaat ta başındaki insanla hasbilik demiş yollara düşmüşse şayet, feragat demiş yollara düşmüşse, diğergamlık demiş yollara düşmüşse, hatta maddi manevi füyüzat hislerimi bıraktım, milletimin imanını selamette görürsem, cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım demiş yollara düşmüşse, milletimin imanını selamette görmezsem cennete bile girmek istemem demiş ve yollara düşmüş de şayet, işte bu o zatta ve onun arkasındaki cemaatin gerçek kuvvet kaynağıdır. Siz sizi bugünlere getiren kuvvetinizin kaynağını bilmiyorsanız, bence bundan sonra bu işi götüremezsiniz. Biraz evvel Allah'ın lütuflarından bahsettim, onu şahıslara vermedim. Allah Celle Celaluhu bazı kimselerin duygusunu, düşüncesini size imal ettiyse ve siz hizmet ederken şayet semere aldıysanız, bazılarına seslerinizi, soluklarınızı ulaştırabildiyseniz şayet, bunlar Allah'ın lütuflarıdır ve bu mevzuda sizin kuvvet kaynaklarınız hasbiliktir, diğer gamlıktır, Allah indinde iyi bir mümin olmadır. Şayet bu kuvvet kaynaklarına karşı bigane kalırsanız, lakayt kalırsanız, onları görmemezlikten gelir veya terk eder. O dinamiklerden uzaklaşırsanız, Allah da bugüne kadar size verdiği nimetleri elinizden alır.
Sahabiden sonra bir cemaatten aldığı gibi, Abbasilerden aldığı gibi, Emevilerden aldığı gibi, Selçuklulardan aldığı gibi, Osmanlılardan aldığı gibi alır. Soyunuz bu işe hizmet etmiş diye bağışlanmazsınız. Evet, Allah bir lütuf olarak verir. Eğer sizler olmasaydınız ben istidraç da diyebilirdim, imtihan için de diyebilirdim. Bize verilmiş bu şeyler yarın da alınır bizden. Saray ve bostanın insanı rezil ve sefil olduğu gibi evlerimizde vuruluruz, evlerimizi roketler vurur, ırzımıza tecavüz ederler, namusumuzu çiğnerler. Eğer bir nimet kadri bilinmezse olur bu. Çünkü bugün Saraybosna'da çekilenleri biz doksan üç Harbi'nde kat katıyla çektik. Balkan Harbi'nde kat katıyla çektik. Birinci Cihan Harbi'nde kat katıyla çektik. Unuttu isek şayet. Ve esas bizi ayakta tutan ve Allah nazarında bizim için değer ifade eden o dinamiklere karşı, gerçek güç kaynaklarına karşı lakayt kalırsak Allah bir kere daha çektirir.